Selam millet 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 ben Yoda Yoda. Bir, bir dakika bir dakika buradayım, sesim geliyor mu? Anlaşılan düzeltmem gereken bir şeyler var. Bir dakika. Ha şimdi oldu. Bugün korkunç canavarların bulunduğu tek blok dünyasında hayatta kalmaya çalışacağım. Kanalıma abone olarak ve videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Öyleyse maceramız başlasın. Evet, şu anda oyunumuza girdik ve biraz garip modlar var. Neyse, hemen blok kırarak başlamak istiyorum. Başıma neler geleceği hakkında hiçbir fikrim yok. Ve bir sandık geldi. Açalım bakalım. Çok şey yarayacak şeyler de çıkmadı açıkçası ama belki ilerleyen zamanlarda biraz işimize yarayabilir. En azından artık sınırsız odunumuz var diyebiliriz. Çünkü yani meşe yaprağı fidanı çıktı ve evet bir şey mi düştü? Yok. Her neyse, ben blok kırmaya devam edeceğim. Zaten yapacak bir şey yok artık başımıza ne gelirse ve... Oğlum domuz gitti lan. Ya yemin ederim çok şanssızım. Bu yüzden biraz adayı büyütmem gerekecek herhalde. Şöyle biraz adayı büyütürsek çok güzel olabilir. Bence yeterince büyüttüm ya. Bu kadar yeterli olacaktır. Biraz daha kırıp kendime biraz eşyalar yapmam lazım ya. Biraz hani taş kazma, tahta kılıç falan filan bir şeyler lazım ve yumurta çıktı. Tamam, işimize yarayabilir. Ama ben aksiyon arıyorum artık. Aksiyon arıyorum. Gelsin buraya böyle hani en korkunç şey gelsin. En korkunç ne gelebilir bilmiyorum ama en korkunç şeyler gelsin. Her şeye hazır hissediyorum kendimi. Niye böyle hissettiğimi de bilmiyorum. Sadece kendime hazır hissetmem gerektiğini hissediyorum. Bu böyle bir şey niye benim hissetmem gerekiyor ya? Ve sandık yineden geldi ve su çıktı. Tamam, işimize yarayabilir ama bir tane daha lazım. Sınırsız su kaynağı yaparız en azından. Ee, birazdan çıkar diye tahmin ediyorum. Çakıllar aşağıya gidiyor. Çok da işimize yaramaz. Şöyle kendime bir tane tahta kazma yapmak istiyorum. Abi tahta kazmanın güzelliğine bakar mısınız? Bir dakika göstermek istiyorum. Oha, çok iyi gözüküyor. Neyse, artık bunu da bence daha hızlı kırabileceğiz ama tamam. Evet, e, odun kırarken işime yarayabilir ve e, pekala bana hediyeler geldi. Teşekkür ederim. Ve evet, yeni bir bölüme geçtik ve oğlum ne oluyor lan? Oğlum gerildim bir dakika, şu an ne oluyor? Ee, bir şeyler oluyor, sesler falan. Tamam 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 tamam. S- sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biraz yağmur yağıyor sadece. Ben kırmaya devam etmek istiyorum ama kendime bir set yapmam gerekiyor. Yoksa biz burada bittik ya. Vallahi biteceğiz. Akşam olması çok da hayırlı olmadı açıkçası ve oh, korktum lan. Oh! Bu sesi duydunuz mu? Oğlum bu ne? Şurayı şöyle yaparsam tamam. Domuz gel buraya. Gel gir şu içeriye. Vallahi bak sen benim arkadaşımsın artık. Senden korkuyorum ama arkadaşımsın yine de. Tamamdır o zaman kırmaya devam edebiliriz şöyle. Hala çığlık sesleri devam ediyor. Vallahi kulaklığı şimdi fırlatacağım. Biraz daha blok kırmaya devam ettim. Ve artık gerilme zamanı gelmişti. Oh! Abi korktum. Tamam tamam tamam. İnek de geldi. İnek de geldi. Gel bakayım sen de içeriye gir şöyle. Sen de içeriye sokarsak çok güzel olacak ve soktuk. Tamamdır. Sıkıntı yok. Ee, Ee, pekala bu ne?
Bir, bir şey oluyor ama hayırlısı bakalım. Abi sesler çok gerici arkadaşlar. Gerçekten çok gerici ya. Oğlum niye böyle sesler geliyor? Tamam bir, biraz daha sakin olabiliriz. Tamam ben, ben blok kırmaya devam ediyorum. Blok kırmaya devam. Ee, şu sandıkları da aslında bir yerine koysak güzel olabilir. Ee, şu sandıktan çok korktum. Bir dakika, şu sandık daha güzel duruyor. Şunu şöyle koyalım. Oğlum bu ne lan? Oh! Oh çok korktum. Bu ne? Abi bir anda sunucu çöktü. Az önce gördünüz. A, tabii ki de sunucu çöker ha. Bu, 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 bu ne? Bu ne? Bir dakika bir dakika tamam. Bak bak hala orada, bak hala orada. Abi zaten ağzıma şey yaptım. Bir dakika bir dakika. Sen öldüreceğim lan. Gel lan buraya. Aha vuruyorum. Vallahi vuruyorum. Vallahi vuruyorum. Vallahi vuruyorum. Döv döv döv. Dur lan, bunu aşağıya düşürmeyi deneyeceğim. Vur vur vur. Ölmüyor ölmüyor ölmüyor. Evet aşağıya düşürelim, aşağıya düşürelim. İşte şu böyle olur ya. Sen hayırdır, bir de gelmiş bize şey yapıyor ya. Tamam arkadaşlar ben e, özür dilerim. Va- vallahi özür dilerim. Şu an hareket edemiyorum. Ne oluyor lan? Ne yaşanıyor ya? Az önce hadi yağmur yağıyordu, karanlıktı. Şimdi hava da gitti. Ne, ne oluyor ya? Aa inek çıktı. Ya bu ineği keseceğim bu sefer ya. Gel buraya. Aa! Oğlum ciddi misin? Anladığım üzere inekleri vurmamam lazım. Yani hayvanlar da saldırıyor vurunca. Ulan sen lan gel buraya. Heh, tamam tamam kestim kestim. Öcümü aldım, sıkıntı yok. Aa, bir tane daha domuzumuz oldu şu anda. Bunu da içeriye sokalım ya da abi domuzlar bize vuruyor sonra ya. Domuz, inek, dur dur aşağıya iteceğim. Git lan aşağıya. O. Ne oldu lan? Oha yerde şeyimiz çıktı. Pestilimiz çıktı. Tamam tamam sıkıntı yok. Oh! Yine geldi, yine geldi, yine geldi. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Şu tipe bak ya, şu tipe bak ya. Ee, gitti. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi şu an? Tamam, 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gitti, gitti. Aha, koyun geldi. Hem de iki tane farklı renkte. Bir dakika, bir dakika. Gelin, gelin, gel. Oğlum bu ihanettir lan. Artık katliam zamanı lan. Hiçbirinizi istemiyorum. Hadi bana buradan vur. Hadi. Hadi gel buraya. Gel hadi. V S gel. V S gel hadi. O...
Gerçekten zorlu bir maceraydı. Çok çile çektim ama artık sabah olmuştu ve rahatlamıştım. Ve sandık geldi. Bir dakika, kalpli sandık geldi. Aha. Büyük ihtimal şu anda yeni bir parta geçiyor, geçiyoruzdur diye düşünüyorum. Ve evet. Tamam, yeni gelen şeye bakalım. Artık bize ne eşyalar verecek? Taş veriyor. Çok güzel. En azından kendime taş kazma vesaire artık yapabilirim. Şuradan hemen bir tane taş kazma yapmak istiyorum ve evet abi şu taş kazmayı da göstereyim sizlere, bayağı güzelmiş. O zaman ben taş kazmaya devam yani. Ne yapayım artık, burada taş kırıp kırıp duracağım yani. Şu an bir şey yok gibi. Aynen, bir şey yok, tamam. Abi ya ben nasıl düştüm ya, onu düşürmeye çalışıyordum. Ya tüm eşyalarım gitti ya. Her neyse arkadaşlar, çok hayatta kalabildiğim bir video olmadı. Yani neredeyse hiç hayatta kalamadık ama kanalıma abone olursanız ve videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Diğer videolar... Oğlum video bitirişi bile yaptırmıyor ya. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum ve bay bay.